Güç, insanlık tarihinin en eski arayışı. Kralların peşinden koştuğu, orduların uğruna savaştığı, insanların birbirine üstünlük kurmak için kullandığı o cazibeli kelime. Peki güç nedir? Beden gücü mü? Mal mülk mü? Makam, mevki, şöhret, para, otorite mi? Yoksa insanları etkileyebilme, korkutma kabiliyeti mi? Bugün dünyaya baktığında güç, çoğu zaman, üstünlük ile eş anlamlı gibi algılanıyor. Güçlü olanın haklı olduğu, güçlü olanın kazandığı, güçlü olanın ayakta kaldığı sanılıyor. Sanki insanın kurtuluşu güce ulaşmasına bağlıymış gibi. Ama şu soru kalbinin ortasına saplanmalı, güç gerçekten kurtuluş getirir mi? Ya da daha önemli bir soru, güç dediğimiz şey sandığımız şey midir? Bir insan çok para sahibi olabilir, kalabalıkları peşinden sürükleyebilir, güçlü görünür, fakat iç dünyası çökükse o gerçekten güçlü müdür? Bir lider ordulara hükmedebilir ama kendi nefsine hükmedemiyorsa o gerçekten güçlü müdür? Bir kişi toplumu etkileyebilir ama kalbini kötülükten koruyamıyorsa o gerçekten güçlü müdür? İslam'a göre güç, insanların tanımladığı güçten çok farklıdır. Güç, dışarıdan bakıldığında görünen bir hal değil, içeriden doğan bir derinliktir. Gerçek güç, bir yumruğun sertliğinde değil, bir kararın kararlılığında, bir servetin çokluğunda değil, bir kalbin duruluğunda saklıdır. Kurtuluş güce değil, doğru güce bağlıdır. Hak olan bir güç, nefsi yenebilen bir güç, sabredebilen bir güç, zulmetmeyen bir güç, kötülüğü alt edip iyiliği koruyabilen bir güç. Bugün çevremizde pek çok güçlü görünen insan var ama bu insanlar ölüme karşı güçsüz, zamana karşı güçsüz, kalbin çöküşüne karşı güçsüz, adalete karşı güçsüz. Demek ki dış gücün bir sınırı var, o halde gerçek güç nedir? İnsanı gerçekten kurtaran güç hangi güçtür? Bu güce nasıl ulaşılır ve İslam'ın tanımladığı güç nasıl bir güçtür? İşte bu bölümde, insanı sahte güçlerden ayıran o hakiki gücün kapısını aralayacağız. Gücün görünüşünü değil, özünü konuşacağız. Çünkü kurtuluş dışarıdan değil, içeriden başlar. Dünya insanlara, güçlü olursan kurtulursun, der. Ama çoğu zaman sunduğu güç, sahte bir güçtür. Dışarıdan parlak görünür, kalabalıkları etkiler, insanın benliğini okşar fakat içi boştur. Bir süre sonra tükenir, çöker, kişinin kendisini bile ayakta tutamaz hale getirir. Düşün, bir insan çok zengin olabilir ama bir hastalık karşısında yapabileceği hiçbir şey yoktur. Bir insan çok ünlü olabilir ama kalbindeki yalnızlığı yenemez. Bir insan çok makam sahibi olabilir ama bir gün o makam elinden alınır. Bir insan çok güçlü bir vücuda sahip olabilir ama yaşlanmanın karşısında duramaz. Yani dünyada güçlü sayılan hemen her şey, aslında zayıflıkla çevrilidir. Bugün elindedir, yarın kaybolur. Bugün güldürür, yarın üzer. Bugün seni korur, yarın seni terk eder. Bu yüzden dünyanın sunduğu güç, geçicidir, kırılgandır, bağımlılık oluşturur, insanı gurura sürükler, iç huzur vermez. İnsanın, güçlü olmak adına peşinden koştuğu şey çoğu zaman kendi esaretidir.
Çünkü dışarıdaki gücü kontrol etmeye çalışırken, içindeki gücü kaybeder. İslam'a göre bu sahte güçlerin ortak özelliği şudur, hepsi fanidir. Yani bir gün yok olur. Fani olana bağlanan insan da onunla birlikte çöker. Gerçek güç ile sahte gücün farkını şöyle düşünebilirsin, sahte güç dışarıdan kuvvetli görünür ama içten çürür. Gerçek güç dışarıdan gösterişsiz olabilir ama içten sağlamdır. İnsanın en büyük yanılgısı, dünyadaki gücü ebedi sanmasıdır. Oysa hiçbir makam sonsuz değil, hiçbir beden ölümsüz değil, hiçbir servet garantili değil. Bu yüzden İslam'ın bakışına göre, gücün değeri kalıcılığı ile ölçülür. Geçici güç insanı aldatır, kalıcı güç insanı kurtarır. Peki kalıcı güç nedir? İnsanı ömür boyu taşıyan, sıkıntı anında ayakta tutan, ölümden sonra bile kişinin yanında olan güç hangi güçtür? Bir sonraki bölümde, İslam'ın gerçek güç diye tanımladığı o derin kavramın kapısını aralayacağız. İçten gelen, çökmez, dağılmaz, eksilmez bir güç. Nefsi aşabilen, iradeyi güçlendiren, kalbi sağlamlaştıran bir güç. İslam'ın tanımladığı güç, dünyanın tanımladığı güçten tamamen farklıdır. Dünya dışarıya bakar, İslam içeriye. Dünya kas gücünü, para gücünü, makam gücünü över, İslam irade gücünü, sabır gücünü, kalp gücünü yüceltir. Bu bakış açısı bize şunu söyler, gerçek güç, görünmeyen güçtür. Bir insan başkalarına hükmedebilir ama kendi nefsine hükmedemiyorsa o güçlü değildir. Bir insan herkese karşı sert olabilir ama kendi öfkesini kontrol edemiyorsa o güçlü değildir. Bir insan toplumları yönetebilir ama kendi kalbini kötülükten koruyamıyorsa o güçlü değildir. İslam'a göre güç, nefsi yenebilmek, öfkeyi yutabilmek, sabırlı olabilmek, kötülüğe karşı durabilmek, hakkı savunabilmek, malın esiri olmamak, kibri yenebilmek, affedebilmek, kalbini temiz tutabilmek demektir. Bu güç dışarıdan görünmez ama insanın içini aydınlatır. Hiç kimse bu gücü senden alamaz, çünkü bu güç senin özüne bağlıdır. Gerçek güçlü insan, insanları korkutan değil, insanlara güven veren insandır. Gerçek güçlü insan, başkalarına üstün gelmeye çalışmaz, kendi zaaflarına üstün gelir. Gerçek güçlü insan, düşmanlarını yenen değil, kendi içindeki karanlığı yenen insandır. Düşün, bir insan öfkesini kontrol ediyorsa, aslında koca bir ateşi söndürmüş olur. Bir insan sabredebiliyorsa, en yıkıcı fırtınanın ortasında bile ayakta kalır. Bir insan affedebiliyorsa, kendi kalbini kin zincirinden kurtarır. İşte İslam bu yüzden kalbi gücü, nefsi gücü ve irade gücünü en büyük güç kabul eder. Çünkü bu güç, fanilikten etkilenmez, zamanla kaybolmaz, ölümle bitmez. Kişinin ahiret yolculuğunda da onunla gelir. Bu güç hem dünyada huzur verir hem ahirette kurtuluş getirir. Dışarıdaki güç insanı büyütmez, içteki güç insanı yüceltir. Fakat bu içsel gücü inşa etmek kolay değildir. İnsanın kendi karanlık yönleriyle yüzleşmesini, mücadele etmesini, zaman zaman kendisiyle savaşmasını gerektirir.
Bu yüzden gerçek güç sabırla ve çabayla kazanılır. Bir sonraki bölümde, bu gücün nasıl inşa edildiğini, insanın kendi iç direncini nasıl güçlendirebileceğini ve İslam'ın güçlü insanlarını güçlü yapan temel özellikleri detaylıca ele alacağız. Gerçek gücün yolculuğu şimdi başlıyor. Gerçek gücün ne olduğunu konuştuk: nefsi yenmek, sabır göstermek, kalbi temiz tutmak, iradeyi sağlamlaştırmak. Peki bu güç nasıl inşa edilir? İnsanın iç direncini artıran, onu hem dünya hem ahiret için hazırlayan temel yöntemler nelerdir? İslam'ın gösterdiği yol, dışarıya değil içeriye yönelir. Bir binayı dışarıdan boyayarak sağlamlaştıramazsın, temelden güçlendirmelisin. İnsan da böyledir. Güç içeriden başlar. İşte bu gücü inşa eden temel unsurlar: birinci. Nefsi terbiye etmek. Nefis, insanın içindeki en büyük sınavdır. İnsanı kötülüğe çeken de odur, duygularını kontrolsüz hale getiren de. Gerçek güç, nefsi tamamen yok etmek değildir, onu doğruya yönlendirmek, dizginlemek, kontrol altında tutmaktır. Nefsi terbiye eden kişi, öfkesini kontrol eder, sabırsızlığı yener, arzularını yönetir, neyin doğru neyin yanlış olduğunu bilir. Bu güç insanı her şartta sağlam tutar. İkinci, sabır ve direnç inşa etmek. Sabır, İslam'da bir zayıflık değil, aksine en büyük kuvvetlerden biridir. Sabırlı insan kolay yıkılmaz, baskı altında ezilmez, zor şartlarda dağılmaz, kederde boğulmaz. Sabır, ruhun kasıdır. Bu kası ne kadar geliştirirsen, hayata karşı o kadar güçlü olursun. Üçüncü, sorumluluk bilinci ve irade gücü. Gerçek güçlü insan, her şeyden önce kendisine karşı sorumludur. İradesi zayıf olan kişi dışarıdan ne kadar güçlü görünürse görünsün, içten dağılmıştır. İrade gücü, kararlılıkla yürümek, kötülük karşısında dimdik durmak, doğruyu savunmak, pes etmemek demektir. Bu güç sadece dünyada değil, ölümden sonra bile değer taşır. Dördüncü, kalbi temiz tutmak ve kötülükten arınmak. Kalp kirlenirse güç çürür. Bir insanın kalbi temizse, kararları da temiz olur, sözleri de, davranışları da. Kin, kibir, kıskançlık, hırs gibi duygular kalbi zayıflatan pas gibidir. Bu paslardan arınan kişi hem ruhen hem aklen güç kazanır. Gerçek güç, kimseye kötülük yapmadan güçlü kalabilmektir. Beşinci, merhamet, adalet ve ahlak. Merhameti zayıflık gibi gören anlayış yanlıştır. Merhamet, en güçlü insanlarda bulunan bir özelliktir. Adaletli insan da güçlüdür. Çünkü adalet bir duruştur, baskı altında bile eğilmeyen bir karakter ister. Ahlak ise insanın temel direğidir. Ahlakı olan kişi rüzgarda savrulmaz. Dürüstlüğü kaybetmez, ilkelerini bırakmaz. Bu da kalıcı gücün en önemli parçasıdır. Altıncı, dua, tevekkül ve teslimiyet. İslam'a göre insan gücünü sadece kendisinden değil, yaratıcısı ile kurduğu bağdan da alır.
Dua, ruhu besleyen bir enerjidir. Tevekkül, insanın içindeki korkuları susturur. Teslimiyet, yaşananların altında ezilmek yerine anlamayı sağlar. Bu üçü bir araya geldiğinde insanın iç dünyası adeta çelik gibi sağlamlaşır. Gerçek gücü inşa etmek bir anda olmaz. Bu bir süreçtir, bir yolculuktur. Her gün küçük bir adım, her gün biraz daha kalbin güçlenmesi. Bir sonraki bölümde, bu yolculuğun insanı kurtuluşa nasıl ulaştırdığını, gerçek gücün insanı dünyada nasıl koruduğunu ve ahirette nasıl yücelttiğini konuşacağız. Son perdede güçlü olmanın gerçek karşılığını tüm yönleriyle toplayacağız. beşinci Part Son perde, güçlü olmak kurtuluş getirir mi? Gerçek gücün son hakikati artık tüm yolculuğun sonunda büyük soruya tekrar dönme zamanı geldi. Güçlü olmak kurtuluş getirir mi? Dünya ölçülerine göre baktığında bu sorunun cevabı çoğu zaman, evet, gibi görünür. Çünkü dünyada güçlü olan, imkanlara sahiptir. Güçlü olan ayakta durur, güçlü olan etkili olur. Ama tüm bu güçler sadece dünyalık birer araçtır. Ölümle birlikte hepsi biter, söner, dağılır. O halde gerçek sorunun cevabı şudur: dünyanın gücü kurtarmaz, içsel güç kurtarır. Gösteriş kurtarmaz, karakter kurtarır. Servet kurtarmaz, sabır ve adalet kurtarır. Kuvvet kurtarmaz, kalp kurtarır. İslam'ın öğrettiği güç anlayışı bu nedenle bambaşkadır. Bu din, insanı başkalarına üstün olmaya değil, kendi nefsine üstün olmaya çağırır. İslam, zorbalığa değil, merhamete güç der. İslam, zulme değil, adalete güç der. İslam, kibire değil, tevazuya güç der. İslam, başkalarını yenmeye değil, kendini yenmeye güç der. İşte bu yüzden gerçek güç, insanın nefsini terbiye etmesinde, öfkesini dizginlemesinde, sabrını korumasında, merhamet göstermesinde, adaletle davranmasında, kalbini temiz tutmasında saklıdır. Bu güç, dünyada da korur, ahirette de kurtarır. Bu güç, bir insanın karakterini sağlamlaştırır. Bu güç, bir fırtınanın ortasında bile insanı ayakta tutar. Bu güç, bir karanlığın içinde bile insanın önünü görmesini sağlar. Dünya gücü dıştan gelir ve dıştan alınır. Gerçek güç içeriden gelir ve hiçbir zaman elinden alınmaz. Kurtuluşun anahtarı işte bu içsel güçtedir. Bu güçle yaşayan kişi, zorbalığın değil, adaletin tarafında olur. Bu güçle yürüyen kişi, özgüvenini kibirden değil, tevazudan alır. Bu güçle yaşayan insan, imkanlarıyla değil, ahlakıyla değer kazanır. Ölüm geldiğinde dünyanın tüm güçleri sönse de bu içsel güç onunla birlikte ebediyete yürür. Sonuç olarak, güçlü olmak kurtuluş getirir mi? Evet, ama yalnızca doğru güç, yani İslam'ın tarif ettiği içsel, ahlaki, kalbi güç. Bir insan bu güce sahipse, dünyanın güçsüz bıraktığı anlarda bile dimdik durur.
İnsanların yüz çevirdiği anlarda bile yalnız kalmaz. Karanlığın ortasında bile ışığını kaybetmez. Ve en önemlisi, son nefesinde bile korkmaz. Çünkü kurtuluşun dışarıda değil, içinde olduğunu bilir. Gerçek güç, insanı hem dünyada hem ahirette taşıyan tek güçtür. Bu yüzden insanın en büyük yatırımı dışarıya değil, kendi kalbine olmalıdır. İşte kurtuluşun sırrı budur.